She comes. Nice high grab.
I'm okay.
Whoa. Boom.
Amazing.
Ah,
Bunda erkekler rekorunu da geçip ve tarihte ilk yüze dalan Türk diye hani hem dalış tarihine hem Türkiye spor tarihine geçmek çok önemli. Bunun bir de bizim 100. yılımıza denk gelmesi benim için daha da anlamlı.
Milli sporcu Şahika Ercümen, Cumhuriyet'in 100. yılında Bahamalar'da 100 metreye 3 dakika 14 saniye içinde dalıp çıkarak Türkiye rekorunun sahibi oldu.
Şahika Ercümen, Turkey, constant weight 100 meters.
She's good.
But I think she'll push through. Yes.
Oh, brilliant.
There she is.
Brilliant touchdown. 100 meters.
Şimdi dalışın geçerli sayılabilmesi için kurallara göre ilk çıkınca bir okey işareti vermeniz gerekiyor ve üzerine İngilizce I am okay demeniz gerekiyor, iyi olduğunuzu belirtmek için. Bunların sırasını falan da karıştırmamanız gerekiyor. Çünkü ben daha önceki dalışımda bu kurala çok adapte değilim. Bazı organizasyonlara göre değişebiliyor. Bir önceki dalışımda mesela iki kere şu işareti yaptığım için diskalifiye oldum.
Bahamalar'da yer alan Mavi Çukur'da düzenlenen organizasyonun son gününde Ercümen, Türkiye serbest dalış tarihinde kadınlar ve erkeklerde sabit ağırlıkta 100 metreye inen ve çıkan ilk sporcu unvanını da elde etti.
Şimdi Türkiye'de kendi rekorumu kırdım. Ama dünya için 100 metre her zaman bir dalgıç için özellikle bir dönüm noktasıdır. Tabii ben o işte basınç artışları, karanlık oluyor. Başımda bir lamba var mesela, bir fener var. Onunla ipi görebiliyorum. Sadece hedef kilitlenip nefesimi doğru tutmaya, kulağımı basınca karşı eşitlemeye, vücudumu adapte etmeye. Çünkü yapıp yapamayacağımı düşünürsem kaygı ve endişe başlayabilir. O bütün oksijenimi tüketebilir.
Aynı turnuvada Slovenyalı sporcu Alenka Artnik ise 111 metreye 3 dakika 41 saniyede dalıp çıkarak dünya rekorunu kırdı.
Well done, Şahika. Thank you guys.